Selam arkadaşlar. Bugün kırmızı göz gidermeyi inceleyeceğiz. Dosya bölümünden aç diyoruz arkadaşlar. Burada iki tane fotoğrafımız var. Bunların ikisini seçiyoruz ve aç diyoruz. İki fotoğrafta sıra sıra Photoshop'umuza geldi. İlk fotoğraftan başlayalım isterseniz. Burada arka plan kilidini kaldırıyoruz. Daha sonra fotoğrafımıza kontrol sıfır tuşuyla biraz daha yaklaşıyoruz. Araçlar panelinden bakacağız bunu. Buradan aşağı iniyoruz ve şurada bakın nokta düzeltme fırçası var. Bunun en altında da kırmızı göz alıcı var. Biz buna tek tıkla basıyoruz arkadaşlar. Tek seferde bu işlemi yapmanız için biraz daha modelden uzaklaşıp bunu yapmanız daha uygun olur. Kontrol ve Space tuşuna basıp sola doğru mouse'umuzun sol kliğiyle sola doğru çekiyoruz arkadaşlar. Yeterince uzaklaştıktan sonra mouse'umuzun sol bölümüyle beraber şöyle bir kare yapıyoruz arkadaşlar ve bırakıyoruz. Tekrar diğer göze geliyoruz. Mouse'umuzun sol bölümüyle beraber bir kare yapıyoruz ve bırakıyoruz. Kare içindeki alanı otomatik olarak Photoshop tanıyor ve gözlerin kırmızılıklarını alıyor. Bir örnekle daha pekiştirelim isterseniz. Bakın şöyle şu şekilde kareye alıyoruz ve bırakıyoruz. Kareye alıyoruz ve bırakıyoruz. Kırmızı göz giderme bu kadar kolay arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.